Tuzla Öğretmen Akademileri kapanış töreninde birçok öğrenci ve yazarlar keyifli sohbet ve müzik eşliğinde bir araya geliyor.
Maarif ordumuzun kıymetli mensubu olan öğretmenlerimiz bir, bir yıl boyunca öğrencilerimize olağanüstü emek verdiler. Aynı zamanda öğretmenlerimize yönelik de birçok şehirde öğretmen akademileri düzenlendi. İstanbul'da da öğretmen akademileri yıllardır devam ediyor. Öğretmen akademilerinin mimarı Ömer Faruk Yelkenci Bakanımız. Sayın Bakanımız öğretmenlerin hem kendi kişisel gelişimlerine, hem şehirle, mekanla olan ilişkisine, hem de bir kültürel iklim oluşması amacıyla yıllar önce bu akademileri başlatmıştı. Hamdolsun büyük bir bereket oldu, şehirlere yayıldı. Şu an elli şehirde devam ediyor. Bugün de burada Tuzla Öğretmen Akademilerinin kapanış törenindeyiz. Öğretmenlerimizin yüzlerinde bir heyecan var, gözlerinde bir pırıltı var. Demek ki akademi çok başarılı geçmiş. Akademiler bir anlamda öğretmenimizin kendisine yaptığı bir yatırım olarak görüyoruz. Çünkü üniversite hayatı sonrası iş, meslek, farklı uğraşlarla insan kültürden, eğitimden biraz uzaklaşabiliyor. Ama bu akademiler bir fikirlerin yenilenmesi, bilgilerin güncellenmesi, yeni eserlerin, yeni romanların, yeni yazarların tanınması, yeni filmlerin izlenmesi gibi birçok imkan sunuyor. Bu imkanı değerlendiren öğretmenlerimizin de memnuniyetlerini görüyoruz. Onların memnun olması bizi de memnun ediyor. İnşallah gelecek senelerde daha derinlikli, daha nitelikli çalışmalar olacağına yürekten inanıyorum.
Bu sene Cumhuriyet'in yüz birinci yılıydı. Bu yüzden alandan gelen talepler doğrultusunda kursiyerlerden ve ders verecek öğretmenlerin durumuna göre yüz bir tane akademi planladık ve bunu gerçekleştirdik. Önümüzdeki sene de yine taleplere bakılacak tabii ki. Yani yüz bir akademi çok ama bunların hepsi yapıldı. Bunların bazıları iki saat, bazıları bir gün, bazıları altı ay devam etti. Ama sonuçta sayıdan çok bizim için nicelikten çok nitelik önemli.
Bu yıl bildiğiniz üzere yeni bir modele geçtik. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini incelediğimizde şunu hedef aldığını görüyoruz. Yetkin ve donanımlı öğrenci hedef alıyor. Yetkin ve donanımlı birey yetiştirmeyi hedefliyor. Bu minvalde biz de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, şunun farkındayız. Yetkin ve donanımlı bir birey yetiştirmenin yolu yetkin ve donanımlı öğretmenden geçer. Bu yılda Cumhuriyetimizin yüz birinci yılına özel atfen dedik ki ilçemizde yüz bir öğretmen akademisi açalım. Öğretmenlerimiz bu akademilerden faydalansınlar, kişisel ve mesleki gelişimlerine katkı sunalım dedik. Yoğun bir ilgi vardı. üç bin beş yüze yakın öğretmenimiz, yüz dokuz kurumumuz bu akademilerde aktif olarak yer aldı. Dolayısıyla öğretmenlerimizin kişisel ve mesleki gelişimlerine katkı sunduğumuz için mutluyuz.
Bugün buraya Tuzla Öğretmen Akademileri kapanış programı için geldik.
Ee, biz de erbane çalgımız ve koro ekibiyle katılım sağlayacağız bu programa. Burada olmaktan mutluyum. Ee, öğretmenler olarak bir şeyleri temsil etmekten, sanata, sevgiye, temsil, rol model olmaktan çok mutluyum. Bu programı bizim için, bizler için düzenleyen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze buradan teşekkürlerimizi sunuyorum.
Bir yıl boyunca çok fazla çalışma yapıldı. Öğretmenlerin gelişimi için, e, sosyal hayata daha fazla katkı bulunmaları için çok farklı atölyeler, çok farklı hizmet içi eğitimler verildi. Başta e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, kurslara veren arkadaşlarımıza ve katılan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Büyük bir heyecan var içeride, büyük bir ilgi var. Mükemmel projeler yapılmış. Herhalde projelerin meyvesini almanın verdiği gurur da var. Yani inanılmaz bir e, enerji ve ilgi gördüm. Çok mutlu oldum. Tebrik ediyorum yani Tuzla Milli Eğitim Müdürlüğü'nü.